Kardeşim. Ya bu başlıkların manası ne gülüm?
Não sei o que aconteceu, eu não sei o que aconteceu, não sei o que aconteceu, não sei o que aconteceu.
You make me this, bring me up, bring me down, play sweet, make me move like a freak. Mister Saxo Beat, make me this, bring me up, bring me down, play it sweet, make me move like a freak. Mister Saxo, you make
<coughs>
No, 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 no. She wants to be a doctor.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek diyor ki iki bin yirmi dörtte diyor ekonomimiz düzelecek diyor. Katılıyor muyuz?
Verilebilecek maksimum tepki verilmiş. Bonesaurus kovalıyor yeni milleti.
Let him cook now. Let him cook. I said let him cook.
Agam bu geçişler ne ya böyle? Yapma. Çok iyi. Muazzam. Tartışmaya açık değil. Lan onu evcil hayvan diye.
E, sahnelerde, kliplerde gerçekten çok görmek istiyorum. İnşallah O Ses Türkiye'den sonra senin yolun çok açık olacak. Bunu çok çok içten hissediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ve seni gerçekten bak çok samimi.
Oo. Kanar gönlümde senin elin. Şimdi Cenk. Adamın yaptığı evler de harbiden ev bu arada ya. Of.
O neymiş ya? O harbi neymiş kanka? Burası şöyle diyor. Her gördüğümüz anime kızına azap otuz bir çekmeye devam ettiğin sürece acı çekmeye devam edecek. Doğru söylemiş. Doğru söylemiş. Doğru söylüyor.
Two, go. Go.
İyi demiş.
Get out, get out.
Ahmet kardeşim, nice sağlıklı yaşlara, babana selam söyle, seviliyorsun.
Eyvallah abi. Canımsın. Hala gülüyorlar. Taklattılar, hala gülüyorlar. Hiç. Kes lan.
Black talk, big t-shirt Billy. Black talk, big t-shirt Billy.
O o makarina makarina makarina.
Kusura bakma. Bıraktım ardımda. Dünyalarım dursa iki cihan.
Kanka Ordur bunu görse var ya, bunu haşat eder bu arada. Gerçekten haşat eder yani, şu pizzayı tek başına yer. Anne! Karnım acıktı. Pizza nerede? Of. Kanka bir yudum alıyorsun, direkt anjiyo olmaya gidiyorsun bu arada. Kalp damarların tıkanmış halde. Bir yudum yeterli. Bir ısırık.
Dede, senin zamanından bize bir şarkı söylesene.
He kızım. Aa, söyleyeyim. Bir baktım tavanda resimler, kafam güzel ve yedi besler. Götü bugün vallahi aya benzer. Beni sikeceksen günü göster.
Eğer ki Z kuşağı olsa, günün birinde dede olursam torunuma vasiyetim olarak, hatta günün birinde torunum bu yayını izlerse vasiyetim olarak sana şunu bırakıyorum.
Torunum bak bu şarkı beni dinleyen torun bak sana bu şarkıyı bırakıyorum. Benim için çok değerli manası var ama dikkatli dinlemen gerek. Senin döneminde büyük ihtimalle pek bir manası yok ama benim ben buna çok büyük anlamlar biçtim bu şarkıya. Torunuma vasiyetim olarak merhametine dön Sagopa Kajmer'i bırakıyorum abi. Harbi. Bu şarkı benim için çok değerli ya. Bu şarkı var ya. Ananı sikeyim. Siktir ya. Ya şunu bir az bir dinleyelim, ondan sonra videoya geçeriz ya. Şunu bir az bir dinleyeyim. Videoyu devam ettiririm. Huzur ya kanka şarkı. Gerçekten huzur. Ya. Aklımı avla.
Aklımı avla, bir gafil kuş gibi mermiye değsin. Ama bu canımı sakla, başka bir can yok elimde avucumda.
Ya benim zamanımda sizin gibiler böyle şeyler yoktu.
Só que você tá com medo da sua mulher descobrir. Foda-se, tô nem aí. Bota esse caralho aqui.
Selamun aleyküm ey zat, ben geldim.
Moje more, moje more, moje more, moje more.
Kapıdaki adam. Hanımefendi uçaktayız. Altıma sıçacağım, aç şu kapıyı. Hala daha hala orada video çekiyor. Ah geldi. Geldi kral.
Vay vay vay.
Rize'de yaşayan yüz altı yaşındaki Meryem Nine kendisine teklif edilen yaşlılık maaşını aman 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 diyerek. Ya abicim bu Meryem Nine niye her şeyi böyle şarkılar söyleyerek reddediyor her gün?
Oh sabah oldu be. Ne güzel bir gün değil mi lan kanka? Ne yapıyorsun lan? Ha kanka oğlum bir kahvaltı yapaydık. Ne yapıyorsun şimdi bu ağırlıklarla ya? Şşş, salak mısın oğlum sen?
Sen alışmışsın güneşli günlere kanka. Ben gecenin dördü beşiyim.
Ya bir siktir git. Mal mısın oğlum sen?
Bek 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 bek. Bek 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 bek. Of.
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim.
Sikir.
İyi günler.
Hadi boş yapma hadi. Siktir git. Aslanın gelişe bak.
Ondan sonra adını kırk yılda bir anarım.
Yapmayın lan bunu. Bunu yapmayın. Bu beni bu beni işte. Bravo.
You got no fucking idea what it's like to be number one.
Mad liberator, death operator.
Kanka benim işim bitti, hadi kalkalım.
Kanka bir tuvaletimi yapayım, öyle kalkalım be.
Olur tamam.
Tamam hadi kalkalım.
İşte bu. Fırsat kaçırmak.
Abi regl olunca tüm dünyaya duyurmazsanız.
Sikiniz kesiliyor diye düğün yapıyorsunuz. Keşke kökünden kesseler de belki beyniniz çalışmaya başlar.
Doğru söylemiş bu arada kral.
Kanka bizi kim sikecek?
İç, oğlum iç savaş çıkmış. Bu ne lan böyle? Kafi yeterince sürdün.
Yare yare.
Dayanamam ben bu son gidişine, alışamadım sensizliğe. Garip
Geliyorum hemen.
Kim bu sik? bin yetmiş bir, bin yetmiş beş yılında Kore'de doğmuş bir bilim adamı ve tarihçi. Kore tarihini yazmış adamdır.
Jahrein.
Efsane Kore tarihi ya.
Jahrein.
They stole it from me, Carmine. They took it. That was today. Today.
Oğlum çocuğu havada mı kapmaya çalışıyorsun?
Doing the things that I never would know. Treat me like white
Of, önünü kesip numarasını isteyecek galiba dostum.
Don't get me dirty.
Sigma bakışı atıyorlar birbirlerine.
Hiç değişme.
I love you. I need space. I love you. I need more space. iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir.
Hiç değişme. Hep böyle kal, olur mu?
Kemal gelmezse ben bir şey bilmiyorum. Karıncaya sormuşlar nereye gidiyorsun? Ananın amına demiş. Bu bacaklarla zor demişler. Karınca olsun varmasam da yolunda ölürüm demiş. Yolunda ölecek amlara sevgiler demiş Allah karınca. Vay amına koyduğumun karıncasına bak. Vay karıncanın hareketlere bak. Bu adam iyice terbiyesizleşti ha. Bu adam iyice bokunu çıkardı.
Now open up your eyes, you see the world that is red. Now what's the word, Captain? I think I caught you lacking.
People that God has removed from your life. He saw things you didn't see. He heard conversations you couldn't hear, and he saw he made moves you wouldn't make.
Benim hep olayım o abi zaten. Hep o yani. İnsanları genelde tanıştırırım birbiriyle. Sonra insanlar birbiriyle tanışıp daha yakın olup beni bırakırlar. Abicim Ozan beni sevmiyor.
Sevmiyorsanız bırakın beni o zaman tek başıma. Herkes beni yalnız bıraksın o zaman. Sevmeyen hayatından s**t olup gidebilir.
Beni de al yanına.
Senin kollarında başlayan sabahlara, biten gecelere doyamadım hala. Huzur bulduğunda
Oğlum bu adam gerçekten yani F P S tarihinde galiba Türk oyuncu olarak gelmiş geçmiş en iyilerden biri olabilir ya. Abi XANTARES ya. Pick'in ismi var kanka, XANTARES Pick diye. En büyüğü mü bilmiyorum ama çok büyük be.
Kıskanırmış işte hayat garip.
Bende bir resmin var yüzüme bakmıyor. Bende bir resmin var yüzüme bakmıyor.
Hmm. Arkaya da bakalım, patlamayalım. Aha, altı elbiseli adam. Aga be. Bebeğim benim.
Bebeğim benim.
Sana değmez bu sitemler, sana değmez. Kalbime bir hançer sapla vur gitsin. Beni aldattın, bunu bile bile kahrettin. Sana kızmıyor.
Ya aptallaşma chat ya. Neye geç neye geçme demeyeceğinizi bilmeniz gerekiyor ya. Vücudunu sergileyip bunun üzerinden bir şeyler yapanlara geç diyorsunuz oğlum. Arada fark var amına koyayım. Aptallaşma chat. Salak olma ya bu kadar. Amip. Su alıp geliyorum, bekle. Gün azar vaktiniz geldi ya sizin için.